Altın Kuluçka E B beş makinesi ile birlikte sizlerleyiz. Hobi serisinde olan bu makine ayrıca ekonomik bir fiyata sahiptir. Kolay kullanımı yüzünden hobicilerin arasında favori bir makinedir. Ayrıca üst tarafı şeffaf polikarbonattan üretilmiştir. Şeffaf polikarbonat ile makinenin içini görebilirsiniz ve ayrıca koyu rengi yüzünden güneş ışınlarına karşı yumurtalarınızı koruyabilir. Makinemizin üzerinde kullanıcı dostu arayüzüne sahip bir elektronik devre kartı görebilirsiniz. Elektronik devre kartları S M T teknolojisiyle üretilmiştir. S M T teknolojisi bir dizi robotların insan eli değmeden elektronik devre kartlarını montajlama şeklidir. Makinenin üzerine baktığınızda bir adet gösterge ve üç adet düğme bulabilirsiniz. Bu göstergelerden birisi aynı anda sıcaklık ve nem oranını gösterir ve düğmeleriyle makineyi ayarlayabilirsiniz. Makinenin iç bölümünde önemli parçalar bulunmaktadır. Isıtma elementi, sürekli çalışan fan ve otomatik çevirme motoru. Ve bunlardan daha önemlisi S H D sensörü. S H D sensörü dünya ünlü İsviçre firması Sensirion tarafından üretilmiştir. Yüksek dikkati nedeniyle askeri ve tıp alanlarda kullanılır. S H D sensörü aynı anda sıcaklık değeri ve nem oranını ölçebilir. E B beşi özel yapan üç yüz altmış derece çevirme sistemi ile en yüksek randımanı elde edebilirsiniz. Çevirme sistemimiz üç yüz altmış derece çevirmek için böylece yumurtaları çevirir. Ayrıca dilediğiniz boy yumurtaları bu çevirme sistemi içinde yerleştikten sonra ayraçlar ile onları ayarlayabilirsiniz. E B beşin kapasitesi orta boy yumurtalar için on iki adet, küçük boy yumurtalar için otuz ile otuz altı adet ve büyük boy yumurtalar için dokuz adettir. Yumurtanın boyuna göre sayılar değişiklik göstermektedir. Çevirme sistemi gibi aynı şekilde çıkım sepetimiz de A B S plastikten üretilmiştir. Makine hakkında söylediğim gibi A B S plastiği kırılmaz, deform olmaz ve en önemlisi kolayca dezenfekte edebilirsiniz. Kuluçka makineyi dezenfekte etmek çok önemlidir. Bu yüzden bütün parçaların antibakteriyel ve dezenfekte edebilme özelliği bulunmalıdır. Makinenin alt kısmına baktığınızda su kanalları görebilirsiniz. Su kanallarını doldurduktan sonra makine için gereken nem oranını temin edebilirsiniz. Ayrıca daha kolay su aktarımı yapmak için makine kapağını kaldırmadan bu delikler ile makinede su takviyesi yapabilirsiniz.
Kuluçka makinesinin içinde bulunan civcivler diğer canlılar gibi oksijen tüketirler. Bu yüzden taze hava aktarımı ve kirli havanın dışarı çıkması çok önemlidir. E B beşin altında dört adet sürekli açık bulunan havalandırma delikleri ve üzerinde bir adet ayarlanabilir havalandırma deliği bulunmaktadır. Bizim size tavsiyemiz bunların her zaman açık bulunması. Ama yine de coğrafi koşullar ile ayarlanabilir deliği ile kendiniz de ayarlayabilirsiniz. E B beş kuluçka makinesi ekonomik fiyatı ve kolay kullanımı ile sizin için en güzel tercih olacaktır. Amatör kullanıcılar, profesyoneller gibi bu kuluçka makinesi ile çıkım alabilirler. Altın kuluçka ürünleri bir sene boyunca garantili ve beş sene boyunca satış sonrası servisi bulunmaktadır. Ürünlerimizi satın almak için ister kredi kartı ile, ister havale, ister kapıda ödeme seçenekleriyle seçkin kargo şirketleri tarafından kapınıza kadar gönderilir. Ürünlerimiz ve aksesuarlarla ilgili daha fazla bilgi almak için ve fiyatı öğrenmek için web sitemize, sosyal medya hesaplarımıza ve telefon ile bize ulaşabilirsiniz. Satış web sitemiz altın çizgi kuluçka nokta com. Ayrıca bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızda kampanyalı fiyatlar, güncel bilgiler, faydalı bilgiler ve bunun gibi diğer tanıtıcı videoları bulabilirsiniz. Bizimle kalın.